Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yemek yiyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Çok uzatmayacağım. Sadece ufak bir e, hatırlatma, bilgilendirme geçmek istiyorum. Her akşam saat dokuzda Kick'te canlı yayındayım. E, C S işte R D R bu tarz oyun, LoL falan oyun oynuyorum. Böyle muhabbete, sohbete gelmek isterseniz her zaman gelebilirsiniz. Tekrardan hepinize iyi seyirler. Yemek yiyen arkadaşlara afiyet olsun.
Da
Aldım. Arthur'u en son burada bırakmıştık. Selam kanks. Bu tişörtü de sürekli giydiğime bakmayın. Bunu sadece bilgisayara oturunca giyiyorum. Ondan sonra amına koyayım başka tişört yok mu? Fıstık. Fıstığım gel buraya.
Yep, come on.
Gel güzelim, gel gel gel. Takip et. Ben bu ata nasıl vurdum salak gibi ya? Ben onu anlamadım.
You're okay, boy.
Bir de tımarlayayım seni şöyle yalandan. Saçlarını tarayalım kardeşim. Kardeşim. Ondan sonracığıma bir de ağzına iki yudak püskütü verek. Ginseng yedirdik amına koyayım. İnşallah kafası güzel olmaz atın.
You're all right, boy.
Telefon falan da yok ki çıkarıp böyle mesaj gelmiş mi diye baksam. Şimdi babam hemen yeni öğrendiğim bilgiyi satıyorum. Buna basıp ondan sonra bunu sinematik moda aldığım zaman bu hani kendi gidiyordu. Amına koyayım beni kandırdılar. Hani kendi gidiyordu lan bu, beni beni kandırdılar.
Will somebody help me out? I was in the army.
Kendi gidiyor mu? Çok merak ediyorum. Ben böyle bir şey öğrendim az önce. Doğru gidip gitmediğini de bilmiyorum. Doğru gidiyor lan, ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu çok güzel bir şey ya. Rahatlık bu, yemin ederim ya. Bir sigara yakarsın bu böyle sür. Ama yavaş sürme ki. Çok, ben böyle rahat rahat sigara da içerim.
All right, boy.
Tamam, elim yine G'de kalsın, bu atı sakinleştirsin.
There, boy.
Kampa gidelim bakalım ne dönüyor kampta. Bu aslında böyle tam chat güzel akacakken olabilecek bir şey. Bunu böyle salacaksın, sen chatle takılacaksın. Bu ne hali varsa görsün. Güzelmiş. En son Mary'nin kız kardeşini götürdüydük. Tamam kanka sen nöbet tutuyorsun, anladım. En son Mary'nin kız kardeşi, erkek oğlan kardeşini de trene bindirdiydik. Orada kütlediydim. Elbiseyi de Mary için giydiydik.
Good evening.
Selam güzelim.
You and Sean seem to enjoy the party then?
Oh, shut up.
Hı.
What did I say? Okay, I'll catch you later then.
Okay.
Güzelim sen takıl kafana göre buralarda. Gel seni bir daha bir seveyim.
Turn on your friends.
It ain't like that. I, I, I only rode with them for a while.
Ah, sorry, boy.
Siz ne tartışıyorsunuz lan?
Yeah, you might have Dutch fool, but, um,
Aha ne diyor lan bu buna?
I'm watching you.
Bu lavuğu dışlıyorlar.
We're all watching you.
I saved your life, Arthur.
Ee ne yapalım kurtardın?
And now you ain't tied to a tree. Okay, well, let's talk more later.
Doğru söyledik. Lafı çaktık.
Sure?
Siktir git attım arla amına koyduğum seni. Biz yine kimi görmeye geldik J'ye? Tıraş olacak bir şey yok. Abla ne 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 hızlı hızlı peşimden geliyor.
So you brought the loudmouth kid back to us.
I'm sorry. I wanted them to hang him.
Well, he amuses me. You done good, Arthur. Loyalty.
Ne demek? Ablacım. Ama benle aynı yere gelme, o sigarayı da söndür. Ben öyle sevmem yanımda sigara içilmesini.
Hey, Arthur!
Ananızın ama Arthur ama, tamam mı? He, ben bu lavuğa gidecekmişim pardon. Bu bağırmış zaten bana. John. Efendim balım.
What do you want?
Uncle told me something about a train.
<sighs> What did he say?
Yine ne treni amına.
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlet Meadows just south of the state border.
Yes.
Need help with it?
I ain't even sure about doing it.
Come on. At night, not too guarded, it's perfect.
Nah, I ain't thought it through. You know, stopping a train, pain in the ass.
Sure, but what if we could force a train to stop?
<laughs> Well, of course.
We get a wagon full of something flammable, oil.
Biz bu John'u ne yaptıydık?
Put it on the tracks.
Bir yerden kurtardıydık sanki.
They see it. They know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive.
That is kind of brilliant. Uh, for you. <laughs> That is a real idea. I think that's the first time you ever had one of them.
Shut up.
You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
Hı. Biz bunu dağdan kurtardık değil mi?
So we doing it?
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway.
Zahmet olacak.
Don't even ask.
You busy, Arthur?
You go find us an oil wagon.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there.
Hmm, arabayı bulacuk. Tamam kanka, buradan, buradan sonrası abin de rahat ol. Buraya gideceğiz. Bunlar ne lan? He, arabayı al diyor. Mary diyor bu. Miç, Mikahbel. Ama ben şu an şu görevi aldım kanka. Petrol arabası, petrol arabası. İkisini de mi alacağım? Ya da birini alsam yeterli oluyor mu? Birini alsam yeterli olur herhalde. Açgözlülüğün lüzumu yok. Amına koydum. Sen de çadırda kal, sigara iç.
Evening, Arthur.
Siktir. İbne seni. Fıstığım. Hadi gidelim.
Yeah, good boy. Yep.
Eh.
Yeah, okay, boy.
Birazcık da sakinleştiriyorum sürekli.
Yeah, good boy.
Ben gidiyorum fıstık.
Yeah, that's it, boy. Good boy. There, boy.
İki petrol arabasını da alamam herhalde, değil mi?
There, boy. Okay, boy. Easy, boy. Boy. Good boy. You're okay, boy. Yeah.
Bu niye domuz gibi soluyor bu at? Domuz gibi soluma.
Easy there.
Bu atın bir dahaki atımın adını Zanteres koyacağım. <laughs>
Now, you okay? Yeah, there you go. You all right? You're all right. Yeah, you're doing good.
Tıkıdık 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 tıkıdık.
That's it. There. Yeah. You're good. Yeah, there you go. You all right?
Geldik sayılır.
You're doing good. You're all right.
Tren mi geliyor lan? Ne geliyor?
There.
This here's an off-limits area.
Look out! Calm down.
You best be on your way.
Sorry. Now, I'll stop it now.
Okey tamam, atımızı şöyle bir yere bırakalım.
Yeah, keep going.
Ya ananızı sikeyim, bir şey yapmadım, gidiyorum.
Yeah.
Buradan gizlice mi almam gerekiyor bunu? Kanka sen kal bir bakayım, ben bir ortalığa bakacağım. Taba basınca ikisini bir çekiyor. Güzel. Tamam. Buradan çalacağım galiba bu petrol arabasını. Ama benim bunu buradan nasıl çalacağım? Oradakilerden dikkat çektik. Şuradakilere de bakınalım. Bir tane petrol arabası burada. Birini çalacağım galiba ya. Ne? Şu görev şeyini de bir kaldıralım. Baylar merhaba. Vuruşacak mıyım sizle bilmiyorum. O yüzden öncelikle bir konuşmaya geldim.
This is your last chance.
It's all good. Calm down.
I'm coming. I won't hesitate to just shoot next time.
Okey, sizin ananızı sikeceğim anladığım kadarıyla. Tamam, at arabası kaçıyor. Gelsene lan, gel lan. De de hadi. Şu arabaya atlayacağım. Orospu çocukları, ben arabayı aldım, daha yarrağımı yalarsınız.
Yep.
Sakin. Sakin, şunlar gelmeden ben sizi bir alayım baylar.
Yeah.
Sen gel kardeşim.
Diğeri kaldı orada oğlum. İkisi de kal- Neyse, benim için önemli olan buymuş anladığım kadarıyla. Gerisi Arthur'du. Arthur sen sür bunu. Bu çünkü yavaş gidiyor. Heh. Birileri gelirse ben alırım. Dümeni tezgaha devralırım kardeşim. Şimdilik bu şekilde devam. Benim at gelsin de. Direkt maskesiz çaldım ama maskeli mi çalmam gerekiyordu acaba? Bir de önlerinden geçeceğim galiba. Bunlar salak gibi beni de peşlemedi. Gel güzelim, sen beni takip et. Ben devralıyorum buradan sonrasını.
Whoa, oh.
Ne o? Sür oğlum. Daha çok var mı? Tamam, teslimat noktasına gidiyorum. Benim at gelsin. Benim at arkada kalmasın. Ben atsız yaşayamam. Bak bak bak. Amına çaktım. Çarpacaksın şimdi bana. Ondan sonra bizim atlar telef olacak. Beni niye böyle büllük gibi bir yoldan getirdi? Önümü göremiyorum ki. Önümü görersem önünü göreni sikürler burada.
Yep.
Bunun içine mi çekeceğim bu at arabasını? Şuraya çekeceğim elden. Bir dakika. Bak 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 bak. Çık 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 oradan. Kaç şuradan fıstık. Aşağı aşağı düşeyim deme. Senin amına koyarım o aşağı düşersen beni. Atsız koyarsan bu yollarda.
Yep.
Tamam.
Yeah.
Atları saldık mı? Okey.
Boy. Easy, boy.
Easy boy, ben geldim. Ve kampa dönmemiz şu anda icap ediyor.
Oh.
Çalmamı istemiş. Keşke de gözümüzü neyin bağlasa.
Yeah.
Oğlum işaretledim ya.
That's it. You're all right, boy. Yeah.
Atı ara ara sakinleştiriyorum. Seviyorum.
Yeah, good boy. Yeah, okay, boy. You're good. Yeah, there you go. All right, boy.
Bu kim?
Yeah. There, boy.
Bu lavuk tanıdık birine benziyordu.
You all right? You're all right.
Tamam, sakin ol.
That's it. Yeah, okay.
Burada kamp var. Çiftçi ellem.
You're good.
They set me up. I'm an innocent man. Hey, that's out of you. Stay back from the wagon, sir. Transporting a fugitive.
Tamam dostum, elimi atmadım bile. Bana ne amına. Kimse bana yardım etmedi. Ben atsız o dağdan indim. Kimse bana yardım etmedi. O yüzden artık yardım mardım yok. Ben önüme bakarım kardeş. Ama benim birazcık mermiye ihtiyacım var gibi düşünüyorum. yirmi beşe on dokuz.
Yep.
Bir yerlerde mermi çözeyim. Silahçıya vurarsak şehre gidince ecük mermi almam icap ediyor.
Lan at.
You all right?
Ne?
Yeah, okay, boy.
Tamam tamam hadi sakinleş tamam. Ünlem çıktı, sakinleş. Yavaş gidelim.
Yeah, boy.
Who goes there?
Good boy.
Gelmişiz zaten kampa.
Look who's back.
Ya kanka boş boş bağırma amına koyayım.
There, boy.
Korktum. Kankam sen burada kal. Getirdiğin için de teşekkür ederim. İki şaplaklayayım seni.
You're okay, boy.
Al şunu da ye.
Yeah, there you go.
Hadi bak keyfine. Abla sen ne geziyorsun bu kampta? Bir de arkamdan geliyorsun.
Morning to you.
Good morning.
How you doing?
I'm fine.
I'm fine. Amına koyayım böyle ilerleyemeyiz ama.
Folks are worried about you, that's all.
All right then, Arthur.
Karıyla ilerleyemeyiz. Bu konuşmayı devam ettiremem ben seninle. Siz ne yapıyorsunuz ayyaşlar? Ayyaş tim. Aha, bayıldılar amına koyayım. Canım ne haber, ben geldim.
John?
How'd get on?
Good. And you?
Got everything we need.
Good. I think we need another man. Charles?
I'll go get him. Meet us at the wagon when you can.
Sure.
See, Arthur? Ain't that dumb.
Next time, let the wolves eat all your brains. Then you'll be a genius.
Hı. Amına çaktım aşağı seni. Abi kafa sikme ya. Ne kadar ayyaş var bizim kampta ya.
I'll never get drunk anymore.
Bu ayyaşa şey diyemiyor mu? Kapa şu çeneni. Amını siktim falan diyemiyor mu? Bu ne, buraya görev geldi? Abigail Roberts. Abigail'le şu an işim var mı? Abigail'i alıp arabaya mı geldi dedi o bana. Dur bakıyorum hemen. Abigail'in seninle konuşması gerek. Yakınlardaki kampında onunla buluşmanı istedi. Tamam buluşacağım da. Bu lavuk bana arabanın oraya gel demedi mi? Şeyi gömdüğün yere. Müsait olunca mı dedi? Ya da bir görev mi istedi ya? Ya kaçırdım ya. Burası Chucky'nin hazine haritası. Tamam bunu zaten bulduk bu hazineyi amına koyayım. Bu daha çöp.
Aktif görevlerimi nereden? Hazine, notlar falan filan. Sigara kartları gerek yok. Haritalar, günlük, mektup, tarih burcu. Tamam, Abigail'la bir buluşalım. Belki Abigail'dan bir pas alacağızdır. Çünkü bu lavuk bana arabanın orada buluşalım dedi de o var, ondan öncesini arayı biraz kaçırdım.
Good morning, Arthur.
Günaydın.
Hey, Arthur, come here a minute.
What is it?
<sighs> Can I ask you a favor?
Yarrağı yedik.
Probably not.
<laughs> Doğru.
Very funny. Would you do something with Jack? He seems kinda down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
Why? Because I'm your preferred nursemaid?
Because you do what you say. Please?
Ya biz bu kampın eşeğiyiz.
Okay, I'll take him in the morning.
Ben oyunun başından beri bunu söylüyorum.
Thank you.
Daça gidin oğlum da bu kampta oturuyor çadırın içinde keyfe keyif yapıyor. Niye ben herkese yetişiyorum ya?